Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Ee, ne yapmıştık? Dashboard'u anlattık. Üst bar ve alt bar kullanımını bir önceki videoda anlattık. Hangi menülerin içerisinde neler yer aldığını anlattık. Şimdi ise Setup tabını bitirmiştik. Setup bölümünü device'ın altındaki High-Availability bölümüne geçeceğiz. High-Availability cihazların e, yedekli çalışması için yapılandırabileceğimiz noktadır. Cihazlar aktif aktif veya aktif pasif mod destekler. Ee, hızlıca bahsetmem gerekirse H A bir ve H A iki şeklinde, aktif aktifte H A üç şeklinde bağlantı tipleri mecburdur. Bazı fiziksel cihazlarda H A portları yer alabileceği gibi yer almasa da cihazın üzerindeki network portlarının tiplerini H A olarak değiştirip e, burada kullanabiliriz. H A bir hangi cihazın ayakta olup olmadığını anlamak için kullanılır. H A iki data link dediğimiz session senkronizasyonu için kullanılır. H A üçte de aktif aktif firewall'larda aradaki trafiğin birbirleri arasında geçişleri için kullanılır. Burada önemli bilgi, önce H A I D'yi açarız. Hatta şuradan tikleyelim. H A I D'yi açarız. Bir grup I D veririz. Aynı network'te aynı grup I D'den iki tane olmaz aynı V LAN'de. Dolayısıyla eğer birden fazla Palo Alto Firewall'unuz varsa grup I D'yi çakışmayacak şekilde ayarlamanız gerekir. Aktif aktif mi kullanacağız, aktif pasif mi kullanacağız? İstersek config'leri senkronize edebiliriz ya da elle sync kullanabiliriz. Bu tarafta peer'inizin H A birinin management adresi, işte isterseniz management I P adresi olabilir. Bu tarafta kullanacağınız veya H A bire atadığınız, şurada communication'da atadığınız bölüm olabilir. Buraya bir I P girmemiz gerekir. Ben şu anda girmeyeceğim bu yapıyı, belki config'ler tarafında geçiyor oluruz. Pasif cihazlarda interface'ler ne olacak? Yani ağ kabloları takılı haldeyken varsayılan pasif cihazın kabloları shutdown durumdadır. Yani linkler up olmayacaktır. Kesinlikle önerimiz cihaz pasifse bunun otoda durması, yani kablolar takılıysa ışıklar yanması. Çünkü bazen ışıklar yanmadığında söken müşteriler oluyor. Device Priority bu ne? Cihazın hangi cihazın aktif olacağı seçeneği. Eğer Preemptive mod açık ise her iki firewall'da da bunun açık olması lazım. Düşük önceliğe sahip olan cihaz her zaman aktif olacaktır. Yani ben buraya on girdiysem eğer, iki cihazda da preemptive mod açıksa, diğer cihazda yirmi seçiliyse bu durumda bu cihaz ayakta olduğu müddetçe her zaman aktif görevi bu olacaktır. Eğer bunu seçmezsem düşük bile olsa görevi almayacaktır ya da diğeri vermeyecektir arkadaşlar. Bu seçenek açık olmadığı durumlarda timer'ları geçiyorum. Communication, dediğim gibi kontrol linkleri, H A bir linkleri ne olacak? İşte varsayılan management. Hayır, ben bunu Ethernet bir sekiz kullanacağım. Öncelikle network'ten ayarlamam gerekir diyebilirim eğer istiyorsam.
H A birin backup'ı, backup bir port eğer mümkünse, fiziksel anlamda da yeriniz kablonuz varsa öneririm arkadaşlar. Bu çünkü hangi cihazın ayakta olup olmadığını anlamak için kullandığı kontrol linkleri, H A bir linkleri. Data linkleri ise, H A iki linkleri ise senkronizasyon. Tabii ki yine iki link bağlamanızı öneririm. Aktif aktif yaptığınızda bir de H A üç çıkacaktır. Link Path Monitoring. Firewall'lar aktif pasif çalıştığımızı düşünün. Bu durumda siz diyebiliyorsunuz ki, örnek veriyorum, Ethernet bir bir ve bir iki down olduğunda karşıya geç. Ya da bir bir veya bir iki down olduğunda karşıya geç. Yani birinin bağlı olduğu cihazın fişi söküldü yanlışlıkla. Otomatik olarak diğer cihazın görevi almasını buradan sağlayabiliyoruz. Path Monitoring ise buradan şu şu I P'lere ping at. Bu ping eğer yanıt alamıyorsan şu kadar saniye boyunca şu kadar kez, sen artık internetin gitmiş demektir. Bu durumda ikinci cihaza görevi devret gibi e, Path Monitoring seçeneğini de buradan açabiliyoruz. Bunu konfigürasyon tarafında anlatıyor olurum. Config Audit, işte cihazdaki e, ne gibi değişiklikler olmuş. İşte bir eklenme var, bir silimi var. Üzerine tıkladığınızda bunları görebileceğiniz bir bölüm arkadaşlar. Ee, işte gördüğünüz gibi kaydedilmiş konfigürasyonum var. Eklenen objeler, silinen objeler gibi bilgileri görebileceğiniz nokta. Password profilleri şu an yok, geçeceğim. Administrators anlatacağım. Administrators, firewall'a giriş yapacak kişilerin hangi yetkilere şey hangi kullanıcılar olduğunu tanımladığımız nokta. Gördüğünüz gibi bu cihazda bir super user admin var. Device admin olan OpenConfig var. Nascella isimli bir super user var. Yeni bir kullanıcı ekleye tıkladığımda e, kullanıcının adını ve şifresini istiyor gördüğünüz gibi ve bu kullanıcının tipi. Default olarak dinamik ve super user gelir. Super user firewall'da en yetkili kullanıcılar arkadaşlar. Birden fazla super user var ise e, bu super user'lar birbirlerinin config lock'larını kaldırabilirler. Birbirlerini silebilirler ve kullanıcı yönetimi yapar. Eğer ki siz yöneticisiniz ama arkadaşlarınız var. Onlar firewall'u yönetsin ama diğer kullanıcı hesaplarını yönetmesin. Bu durumda yapacağınız arkadaşlar, device administrator olarak bu hesabı oluşturmak. Bunu yaptığınızda diğer kullanıcı hesaplarını göremez ve yönetemez ancak firewall'daki tüm yönetim haklarına sahip olur. Eğer hayır, ben özel bir yetki istiyorum, işte sadece monitördeki X tabını görsün. Bu durumda role based'e tıklayıp profil sekmesine tıklayıp, bakın hatta şey göstereyim. Bu ekrandaki sağ üst köşede bakın soru işareti var. Bastığımızda burada tanımlamalarda neleri kullanabileceğimi ve buralara neler girebileceğimi gösterdiği, hatta buradan istersem daha da şey üzerine tıklayarak farklı ekranlara geçebileceğim bölüm. Peki Ben burada bir profil bakıyorum. Baktım. Aa, Audit Admin, Crypt Admin ve Security Admin var. E ben özel bir şey oluşturacaktım. Mustafa Admin diye mesela. Bunu alt köşede bakın New sekmesi çıkıyor. Firewall'un birçok bölümünde bu New sekmesini göreceksiniz arkadaşlar. Örneğin Firewall'da bir kural yazarken obje tanımlama ihtiyacı duyduğunuzda gibi noktalarda New'e tıkladığınızda yeni bir admin profile açar. Aslında bunlar şu sol köşede gördüğünüz Admin Roles bölümünün tanımlamasıdır arkadaşlar. Tıkladığımızda oraya bizim adımıza bir tanımlama yapacak bu ekrandan çıkmadan. Diyelim ki Mustafa sinirli kullanıcı olsun. Sinirli rol. Sinirli bir hesap. Ya Mustafa girdiğinde dashboard'u görmesin. A C C ile de bir işi yok. Log'da da sadece işte bu arkadaş, örnek veriyorum, web sitelerine girilenlere bakacak bir arkadaş. E sadece U R L filtering'i görsün. Başka diğer hiçbir ekranda bir işi yok. Buradan ekranları kapatıyorum. Bakın arkadaşlar, Web U I tabındayım. Correlate Engine'i görmesin, Packet Capture, App Scope, Session bunları da görmesin. Burada bakın bazı bölümlerde Session Browser'ı örneğin Read Only görsün diyebiliyoruz. Burada işte Legend dediği e, simgeleri neleri anlamına geldiğini görüyor. Yani şurada Session Browser var monitor sekmesinde. Oraya girer ama hiçbir işlem yapamaz. Botnet'e de veya giremesin, örnek veriyorum. Ve diğer bir seçeneğimiz Policies. Ya bu arkadaş Policies'e hiç girmesin. Ya da Security'ye sadece read only girsin ama diğerlerine bakmasın dediğiniz senaryoda buradan yapabilirsiniz. Diğer nokta X M L A P I. Bu cihaza slash A P I dediğinizde A P I arayüzüne giriş yapabilirsiniz. Bu kullanıcının varsayılan yetkisi olmasın. C L I tarafına, command line'a e ona girsin super user olarak. Command line'da çok yetki tanımlaması veremiyorsunuz. Keza REST A P I ile girsin mi girmesin mi tanımlamaları yaptığımız nokta. OK'ye bastığımda bakın benim adıma yeni bir profil tanımladı ve burada otomatik olarak seçti. Password profili istersem işte sekiz parola ya da şu kadar günde bir parolasını değiştirmeli gibi şu bölümde görmüş olduğunuz yeni bir politik oluşturup işte adını diyelim sekiz gün sekiz karakter. Acımasız oldu. Parolaları sekiz günde bir değiştirmesi lazım. Ee, işte warning'i de altı günde çıkartmaya başlasın gibi. Tabii şurada bazı kısıtlar var arkadaşlar. Genelde obje isimleri rakamla başlayamıyor. Şu şekilde yaptığımda yeni bir password profile tanımladı ve burada ekledi. Buna da işte Mustafa diyelim madem açtık. Bir de parola verelim.
Anladım mı? Aynı parola eşleşmediğinde gördüğünüz gibi OK aktif hale gelmedi. OK dedim. Bakın Mustafa açtı, profile açtı. Şimdi buraya gidelim. Password Profiles sekiz karakter biraz önce eklediğimiz geldi. Admin Roles'e gidelim. Mustafa Sinirli'yi burada gördük. Hazır yeri gelmişken bir şey daha anlatayım. Bakın device sekmesine girdiğimde bazı noktaların, bazı yerlerin üzerinde böyle gri bir nokta var. Bu nokta şu demek. Burayla ilgili bir tanımlama var. Bunun içerisinde bir obje var demek. Örneğin işte Authentication Profile'a tıkladığımda buranın boş olduğunu, şuradaki turuncu gri nokta olmadığı için buradan direkt yorum yapabilirsiniz. Yeri gelmişken onu da aktarıyor olayım. Authentication Profile, Firewall'a giriş yapabilecek, V P N'e giriş yapabilecek kişilerin tanımlandığı, işte şu gruba ait kullanıcılar gibi tanımlamaların yapıldığı profillerdir. Bunu User I D ile ilgili olan videomda detaylı olarak açıklamaya çalışacağım. En azından en çok kullanılan özellikleri. Bu tabi en azından bu eğitim tarafında bitirelim. Authentication Sequence ise birden fazla profilimizi hangi sırayla uygulayabileceğimiz gibi bir profil oluşturabiliyoruz. Sequence bu sayede işte L D A P kullanıcıları, e, lokal kullanıcılar, diğer L D A P kullanıcıları gibi bir sıraya sokabiliyoruz. User Identification, Firewall'un üzerindeki User I D bileşeninin çalışabilmesi için bizim hangi kullanıcının hangi bilgisayarda oturum açtığını ya da hangi kullanıcılar olduğu gibi bilgileri Active Directory'den çekmemiz gerektiği anlamına geliyor arkadaşlar. Onun tanımlamaları da bir User Identification, iki Data Redistribution tarafında yapılıyor. Öncelikle User Identification'a değinelim. Yine eğitimde bahsediyor olurum. Firewall varsayılan olarak sizin Active Directory sunucularınızı buraya eklediğiniz, şuradaki dişliye tıklayarak kullanıcı adı parolanızı buraya girdiğiniz senaryoda server monitörden dolayı gidip D C'lerinizin veya Exchange sunucularınızın security loglarını okuyarak, şunu biraz zoomlasam nasıl olur? Ekrana sığar mı? Daha görünebilir olacaktır. Evet. Ee, burada tanımladığımız kullanıcılar, şu server monitoring tarafında eklediğimiz sunuculara tanımladığımız password ile giriş yapmaya çalışır. Burada Kerberos profile tanımlayabilirsiniz. Ee, security loglarını okur her iki saniyede bir. Bu security loglardan da kimin oturum açtığını algılar. Client probing ise güvenli ağlarda sizin adınıza V M I isteği yapıp şu hesap ile o bilgisayarda kim oturum açmış şu anda anlamak için kullandığımız şeydir. Altta bakın interval var. Her yirmi dakikada bir bu seçeneği açarsanız eğer user I D'nin açık olduğu yerlerde client'lara V M I isteği gönderir arkadaşlar. Şu hesabı kullanarak Hangi kullanıcı burada oturum açmış diye. Cache varsayılan olarak bir I P bir bilgisayarda oturum açtığını tespit ettikten sonra kırk beş dakika boyunca o I P'de aynı kişinin oturum açtığını düşünür arkadaşlar. Varsayılan değer bu. Ama benim işte I P dağıtıyorum. Kullanıcılara bir günlük I P veriyorum ve I P'yi elle vererek de kişiler ağıma giremiyorlar. Bu gibi durumlarda burayı genelde işte yedi yüz yirmi dakika gibi yapmanızı öneririz. altı saat veya on iki saat yapabilirsiniz artık tercihinize göre. Bu sayede ne oluyor? Mustafa sabah sekizde oturum açtığında ben onu altı saat boyunca artık o kişinin aynı kişi olduğu veya işte on iki saat boyunca aynı kişi olduğunu düşünüyorum. Peki niye bunu yapıyorum? Çünkü bilgisayarda ben sabah oturum açarken D C'ye bir tane log attı ama ben sonra hiçbir Active Directory isteği yapmadım. Hiçbir file server'a girmedim. Bu senaryoda yeni security log üremeyeceği için D C'de kırk beşinci dakikadan sonra benim adımı unutacaktır arkadaşlar firewall. Bunu o yüzden en optimal düzeyde tutmanız faydalı olur. Eğer ki syslog kullanacaksanız halihazırda burada syslog filtreleri var. Buradan syslog filtrelerini alıp e, şu e, şeyde device redistribution tarafında bu taraftan kullanabiliriz. Ignore list, işte şu kullanıcılar, örneğin A D M kullanıcıları, admin kullanıcıları burada gözükmesin gibi bölümleri buradan tanımlayabiliyoruz. Server Monitoring'e dediğim gibi istersen Microsoft Active Directory, Exchange, Novell veya Syslog tarafından gelen bir istekten, şu I P adresinden gelen şu biraz önceki hazır halihazırda tanımlı syslog profillerini seçebiliriz. Genelde burada ne yapıyoruz? Eğer ki sekiz yüz iki bir X kullanıyorsanız şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Cisco I S E gibi yerden ya da işte ClearPass'ten syslog atarak ya da onların halihazırda Palo Alto entegrasyonu olanları da var. Direktman buraya entegre edebiliyoruz. Peki bu işi firewall'da mı yapmalıyız? Firewall'da aslında beş yüz ile bin kullanıcıya kadar bütün istekleri firewall yapabilir. Ancak genelde büyük kurumlarda user mapping'i firewall yerine Data Redistribution Agent dediğimiz Windows makinelere agentlar kurarak o agentlar üzerinde hem yedeklilik sağlayıp hem de trafiği, yükü onlara vermeyi tercih ediyoruz arkadaşlar. Burada size aktaracağım benzeri terminal server tarafı için de var Data Redistribution'ın. Group Mapping Settings, bunu da anlatayım. Palo Alto varsayılan olarak Active Directory'yi kullandığınızı düşünürsek oradaki bütün grupları izlemez. Yani benim Active Directory'de işte grup, internet, standart kullanıcılar diye bir grup açtım ve Firewall'da bunu obje olarak kullanabilir miyim? Hayır. Bunu öncelikli olarak bir Group Mapping Settings eklemeniz lazım. Sizin L D A P profilinizi buraya da User I D tarafında değiniyor oluruz detaylı. E, o grubu buraya eklemeniz lazım. Bu sayede firewall gidip o gruba kimler üyeyi belirlediğiniz süre boyunca otomatik refresh işlemlerini yapacaktır. Bunu yapmamız gerekir arkadaşlar. Authentication Portal, Captive Portal. Bunu da Captive Portal tarafında değiniyor oluruz. Devam edelim. Data Redistribution.
Birden fazla User I D Agent veya Terminal Server Agent gibi işlemleri kurduğumuz senaryoda Add'e basıp buradan sunucunun I P ve e, port bilgisini, default beş bin yedi nolu portu e, eğer e, secret'ta girebiliriz. Collector name, firewall'un kendi içindeki bir firewall'u başka bir firewall'dan user I D alacak şekilde yapılandırabiliyoruz arkadaşlar. Collector Settings'te bunun ayarı. Buna değinmem büyük ihtimalle, çok kullandığımız bir özellik değil. Ama buraya işte D C'ye, daha doğrusu bir serverınıza agent kurdunuz. I P'sini, portunu yazıyorsunuz ve oradan size I P user mapping gelecek şekilde ayar yapıp OK dediğinizde burada artık görebiliyorsunuz. Dediğim gibi bunu şeyde değiniyor olacağım. Client bu eğer redistribution yapıyorsa burada görebiliyoruz. Bunun redistribution ayarları ve I P'ler. Şu I P'leri kullanayım ben, bunları kullanmayayım gibi yer. Device karantina, işte Global Protect gibi yerlerde virüs bulaşan cihazları otomatik karantinaya aldırtabiliyorsunuz. Burada V M Information Source, isterseniz gidip vCenter'dan objeleri çekebiliyorsunuz arkadaşlar otomatik. Çok ama düzenli kullanmıyorsanız tavsiye edeceğimiz bir nokta değil. Troubleshoot tarafında bu eskiden buradaydı ama artık şeye de gitti arkadaşlar. Monitörden hazır halihazırdaki kuraldan da bunu görebiliyoruz. O yüzden burayı o tarafta canlı bölümde gösteririz. Sertifika, firewall'un içindeki e, veya sizin Active Directory'nizdeki hizmet verilen sertifikaları buraya girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer S S L decryption yapacaksak da burada yeni sertifika kullanmamız gerekiyor. Bu sertifikalardan bir S S L T L S profile oluşturuyoruz. Bu profili da istediğimiz servise atıyoruz. S S L decryption bölümünde buna değiniyor olurum. Burada önemli nokta ne var sadece? Şurada S S L decryption exclusion var. Palo Alto varsayılan olarak sert bazı siteleri ya da şey, sunucuları S S L decryption'dan bypass edebiliyor arkadaşlar. Bunu o başlıkta anlatırım ama sorun yaşadığınız bir S S L site var ise buraya siteyi işte yıldız nokta nascela nokta com exclude neden işte pin sertifika var gibi açıklama yazarak buraya ekleyip commit edebilirsiniz arkadaşlar. Response Page, Firewall'un bloklama ekranlarını özelleştirebildiğiniz yer arkadaşlar burası. Örneğin kullanıcının karşısında bir blog sayfası çıktı. Bu blog sayfasını arkadaşlar özelleştirmek istediğimizde üzerine tıkladığımızda predefined bir tane var. Export'a basıp kaydediyoruz arkadaşlar ve bunu açalım. Gördüğünüz gibi bir H T M L sayfa çıktı karşıma. İşte ben burada örnek veriyorum. Şu blog resmi, eğer resmi Base altmış dörde çevirirseniz sizin kurumunuzun logosunu buraya koyabilirsiniz. İşte buradaki bölümü Türkçeleştirebilirsiniz. Şuradaki bölümü Türkçeleştirebilirsiniz. Sadece değiştirmemeniz gereken yer şurası arkadaşlar. Bakın fname diye bir bölüm var. Buraya dosyanın adını yazıyor. Siz geri kalan bölümü Türkçeleştirip H T M L biliyorsanız eğer istediğiniz gibi değişiklik yaparak, tabii belli size'ın üstünde kabul etmiyor. Bunu kaydedelim. İşte örneğin blocked tire Türkçe diyelim.
Türkçe bir şeyler yazdım. Kaydet dedim. Geldim. Peki dosyamızı güncelledik ve import etmek istiyoruz. Biraz önce kaydettiğimiz dosyayı browse deyip virüs block page OK dediğimde artık buraya otomatik olarak yüklenir. Close'a bastığımda shared gördükleriniz artık sizin üzerine yazdıklarınızdır. Application Block Page'i açmanızı öneririm arkadaşlar. Varsayılan kapalı gelir. Eğer uygulama engelleme kullanıyorsanız, S S L Decryption'da varsa güzel bir şey vardır. Burada yine aynı şekilde bütün ekranları özelleştirebilirsiniz. Log Settings, Firewall'un üzerindeki monitörde anlatacağımız System, Configuration, User I D, Heap Match, Global Protect, I P Tag gibi e, logların üçüncü bir kaynağa forward edilmesini istiyorsanız tanımlamanız gerekir arkadaşlar. Mesela sistem loglarını ben panoramaya göndermek istiyorum dediğinizde bu şekilde bir tanımlama yapmanız gerekir arkadaşlar. Peki burada kullandığımız diğer bir seçenek şudur. Ben bütün sistem loglarını değil de tamam, bu panoramaya gitsin. Bir de kritik loglarım var. Sistem kritik e-mail. Ben istiyorum ki şu filtrede all logs yerine tıklıyorum arkadaşlar. Filter Builder açıyorum. Bu benim adıma bir filtre gösteriyor. Bunu başka bir konuda yine bahsederiz ama şöyle anlatayım. Severity'si greater than equal high ise, yani critical demeyelim buraya, high. Geldim tekrar şey arkadaşlar. Filter Builder'a. E, severity'si greater equal high ise Add'e bastım. Bakın bu filtrelerin nasıl yazıldığını bana gösterdi. Veya OK dediğimde otomatik olarak buraya yazdı. Bu olduğunda bana e-mail atsın. Şu an bir e-mail profilim yok. Ama buradan e-mail profil tanımladığımda şu olduğu anda bana e-mail atabilir. Veya aynı şekilde bir konfigürasyonda commit yaptığında ya da bir objeyi edit dediğinde görmek istiyorum dediğiniz senaryoda buradan filtreler yazıp bunları yapabilirsiniz. Server Profiles'a geçelim arkadaşlar. Server Profiles çeşitli yerlerde kullandığımız, mesela syslog'u log settings'te kullanabiliriz. E-mail'i keza log settings'te kullanabiliyorum. Ee, bu tip veya işte L D A P'ı Authentication Profile'da kullanabiliyorum. Başka bir noktada kullandığımız sunucu profillerini tanımladığımız yer, en çok kullandığımız syslog. İşte elli altı elli bir veya S I E M çözümünüz varsa işte buraya S I E M yazıp sunucu olarak da S R V bir I P'sini yazdım.
Burada hızlı hızlı geçeyim. Eğitim süresi uzayacak buraları ayrıca. OK dediğimde tanımlamayı yapıp artık bunu log settings'te şuradan göstereyim hızlıca. Syslog sunucu olarak bunu seçtiğimde sistemdeki bütün logların birer kopyası da aynı zamanda SIEM sunucuya gidecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi syslog'un üzerinde de şey yanında yine gri bir nokta çıktı. E-mail en çok kullanılan ikinci şey. İşte belirli şeyler olduğunda, kritik bir event oldu, interface kapandı veya admin'in birisi sisteme giriş yaptığı anda e-posta atmasını sağlayan şey. Diğeri Radius. İşte Palo Alto'da Authentication tarafı, M F A tarafı ya da Firewall'un e, giriş sayfalarında kullanacaksanız eğer Authentication kullanabiliyorsunuz. Keza TACACS'da benzer. En çok kullanılan ama L D A P. Active Directory ortamınız var ise işte kullanıcıları tespit edebileceğiniz, o kullanıcı hesaplarıyla firewall'a veya V P N yaparken giriş yapacağınız profilin tanımlandığı noktadır. Ama onlar Authentication Profile'da tanımlanıyor. Onu ayrıca gösteririz. Bu tarafı uzatmayalım. Ee, Multifactor Authentication, Palo Alto halihazırda içinde birkaç tane Multifactor Authentication firması destekliyor arkadaşlar. Bu firmalardan birine sahipseniz ilgili bilgileri doldurarak herhangi bir ek bir sunucu veya yazılım kurmadan otomatik olarak two factor yapabilecek profili sağlarsınız. Local User Database, burası arkadaşlar şurayla karıştırılabiliyor Administrator'la. Administrator firewall'un web arayüzüne veya C L I'ine giriş yapmaya yetkili kişilerken Local User Database ise V P N gibi Authentication, Captive Portal gibi ekranlarda kullanabileceğimiz kullanıcıları açtığımız yer. Burada bir sorunumuz var. Sadece Enable Disable var. Bir expire date gibi bir şey belirleyemiyoruz arkadaşlar. Ee, adını ve parolasını yazarsanız. Bu arada bilgi olarak buradaki kullanıcı adı bölümü küçük harf, büyük harf duyarlıdır arkadaşlar. Palo Alto'daki tüm taraflar küçük harf, büyük harf duyarlı. Objeleri ararken de bu da önemli bir bilgi. Buradan tanımlayabilirsiniz. Bunları isterseniz gruplayıp kullanabilirsiniz. Schedule Log Export çok kullanmıyoruz ama işte her gece şu logları şu F T P sunucuya bas gibi seçeneği kullandığımız yer. Software, Firewall'un işletim sistemini güncelleyeceğiniz, eğer lisansınız varsa Check Now dediğinizde burada bir liste görecektir. Download'a bastığınızda indirip install'a bastığınızda kurabilirsiniz. Panos güncelleme için ayrı bir bölüm yapıyor oluruz. Orada değiniriz. Global Protect, Firewall'un web arayüzüne, daha doğrusu V P N arayüzüne giriş yapan insanların indirmesini önerdiğiniz ya da politika basarak otomatik o versiyonu kullanmasını zorunda tuttuğunuz senaryoda yine Check Now deyip Global Protect Client sürümünü bulup download edip Activate dediğinizde artık V P N portaline webten giren insanlar o client'ı indirebilirler. Politika basarsanız da otomatik olarak güncellenmesini sağlayabilirsiniz.
Dynamic Update, firewall'unuzun internet üzerinden imzalarını, tabi lisansı varsa, bizim ürünümüzün lisansı yok şu anda. E, antivirüs gibi, anti-spyware gibi, Wildfire gibi içerikleri ya da U R L filtering gibi içerikleri otomatik olarak indirmesini sağlar. Örneğin ben Application and Threats'i şurada tıklayıp Schedule'ı her otuz dakikada bir çek, hatta otuz beşinci dakikada çek, örneğin beşinci ve otuz beşinci dakikada. Action'a da download and install dediğimde, OK dediğimde artık firewall benim yerime her otuz beş ya da beş geçe internete gider. Tabii yetkisi varsa yeni bir application sürümü var mı kontrol eder ve bu application sürümünü otomatik olarak indirir ve kurar. Eğer bunu seçeneği işaretlerseniz ise yeni çıkmış uygulamalar istediğiniz zaman boyunca bunları şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Disable halde bırakabilirsiniz bu tarafta eğer istiyorsanız. OK'ye bastım. Bakın, schedule bölümü her işte otuz dakikada bir beş geçe yaptı. Plugins e, firewall tarafında değil de genelde panorama tarafında özel konfigürasyonlar ya da işte ben şey kullanacağım, şuradaki e, V M Authority'den data çekeceğim, V M Information Source'dan dediğinizde güncellemeniz gerekebilir arkadaşlar. O taraflarda eğer şeyiniz varsa, kullanma ihtiyacınız. OpenConfig kullanmıyoruz. V M series'de bir şeyimiz yok. Lisanslar. Firewall'unuzun lisanslarını gördüğünüz, işte ne zaman lisanslanmış, ne zaman bitecek gibi bilgileri gördüğünüz lisanslama sayfasıdır arkadaşlar. Şu bölümde eğer internet yetkisi varsa Retrieve license from license key from license server dediğinizde internetten otomatik olarak çeker. Veya isterseniz elinizde bir kod varsa, yine internet varsa buradan otomatik çeker. Veya bu cihaza özgü key dosyasını indirdiyseniz buradan manually upload license key deyip upload edebilirsiniz. E, upgrade edebilirsiniz veya deactivate V M operasyonlarını buradan yapabilirsiniz. Support'ta cihazın hardware desteğini, tabi diğer destek olmadığı için bu tarafta boş arkadaşlar. Bu tarafta device sekmesinde başka size aktaracağım bir nokta yok arkadaşlar. Teşekkürler.